Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli cemaatim, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hasaten deprem bölgesinde şehit olan bütün erkek, kadın, çocuklar, kız ve erkek olarak Cenab-ı Allah hepsine rahmet eylesin. Memleketimizin başı sağ olsun. Şunu görüyorum, tabi cemaat şu anda gelecekler, camide de namaz kılabilirler. Onun için bir iki kelime söylemek istiyorum. Değerli cemaatim, hakikaten sadece Türkiye'den değil, bakınız dünyanın her bir tarafından elhamdülillah yardımlar geldi, dualar ediliyor. Bu sabah bir arkadaşımız Somali'den, efendim Nijerya'dan, Nijer'den, bütün Afrika'dan bu sabah namazında sahrada çocuklar böyle oturmuşlar, onlar dua ediyorlar. Bir ellerinde Türk bayrağı, bir ellerinde de kendi ülkelerinin bayrağını sallayarak dua ediyorlar elhamdülillah. Bizler işte bütün dünyadan dualar ediyoruz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu milletimizi daim eylesin, kaim eylesin inşallah.
Amin.
Değerli cemaatim, elbette bu zamanda birlik ve beraberlik çok önemlidir. Kardeşlik çok önemlidir. Nasıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye gelince bütün ensar muhacirine kardeş oldu ve kapılarını sonuna kadar açtılar. Elhamdülillah. Bizler de oradan gelen kardeşlerimize kapılarımızı açacak ve onları kucaklayacağız. Hep birlikte inşallah bu yaraları en iyi ve en güzel şekilde inşallah saracağız. Ve bizler merhem olacağız, merhem. Allah hepinizden razı olsun. Hakikaten Akyazı bu konuda maşallah çok büyük fedakarlıklar yaptı. Ben başta Sayın Kaymakamımıza, belediye başkanımıza, bütün Akyazı halkına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Bu vesileyle şu cennet vatanımızı her türlü musibetlerden, kazalardan ve belalardan korusun. Değerli cemaatim, şu anda Lütfü Akova abimiz, çok değerli büyüğümüz, Allah razı olsun. Evet, onun için bir araya geldik, toplandık.